Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Bugün günlerden ne?
Barney'i dışarı çıkartma günü. Artık Barney'nin aşıları tamamlandı. Bir önceki videoda da söylemiştik bitiyor diye. Biraz arası uzadı çünkü hava çok soğuktu, yağmurlar vardı. İlk kez dışarı çıkacağı için daha ılık bir gün seçmek istedik. Bugün de hava güzel. Nereye gidelim?
Yıldız Parkı'na gideceğiz birazdan çıkıp. Neden Yıldız Parkı'na gideceğiz? Orada daha az köpek var ve Barney'nin koşturabileceği çimlik alanlar çok fazla mevcut olduğu için biraz da orada oyun oynayacak. O yüzden Yıldız Parkı'na gitmeyi tercih ettik. Biraz da Barney'i gösterelim. Al bakayım Barney.
Gel Barney, gel. Şu anda öyle bir yatıyor ki.
Şu anda bu modda, dinle, yatma modunda, özellikle yastığın üstünde. Çağırdığımız zaman gelmiyor. Barney. Tepkilere bak. Barney, hadi Yıldız Parkı'na gidelim.
Yıldız Parkı'na geldik. Burada bizim için olan bir yer var. Şöyle arkamızda Boğaz manzarasıyla. Burası çok fazla bilinmiyor aslında ama bugün biraz kalabalık. Kendimize bir köşe bulduk. Hemen burada biraz Barney ile oynayacağız. Sonra da kahvemizi yapacağız. Burası nasıl?
Burası gayet güzel. Uzun zamandır buraya geliyoruz zaten. Yıldız Parkı'nın bu bölümü. Bu, görüldüğü gibi Boğaz görelen. Çok fazla insan da burayı bilmediği için biz her seferinde geldiğimizde boş masalar da buluyoruz. Ve gürültü de olmuyor. Gayet güzel yaşıyoruz değil mi burada?
Evet, ben de burayı çok seviyorum. Ee, burada hem çocuklar çok az var hem de köpekler çok az var. O yüzden şimdi kendimize bir kahve yaparız. Barney de dışarının keyfini çıkarır.
Evet, Barney'i büyük ihtimalle burada salacağız zaten. Biraz koşturacağız onu. Barney'i de görelim.
O sırada Barney yuvarlanıyor. Yanımızda ne getirdin?
Bugün French press getirdim. French press yapacağım. Bir değişiklik olsun dediğim için.
Hadi çıkar malzemelerimizi.
Kahvemiz, French press'imiz.
Arkada yuvarlanan Barney.
Barney şu an çok mutlu zaten. Ve bardaklarımız.
Sıcak suyumuz da termosta.
O zaman kahvemizi demleyelim.
Hadi demle. Kahvemizi de yaptık. Hava da çok güzel. Çok keyifli oldu burası.
Bence de çok keyifli oldu ki Barney de gayet keyfi yerinde. Az önce yatıyordu, ters dönüyordu, yuvarlanıyordu yerde. Fakat şimdi diğer köpeklerin sesini duyduğu için irkildi hemen.
Barney bugün burada salar mıyız?
Evet, şimdi tasmasını açarız, biraz top atarız. En sevdiği şey top oynamak zaten. Kahvemizi içelim, sonra da Barni ile oynayalım.
Hazır mısın Barni top oynamaya? Barni, Barni. Hazır mısın top oynamaya? Nerede topun nerede? Topun nerede? Şimdi oturduğumuz yer çok kalabalık olduğu için biraz yürüyüşe çıktık. Barney çimlere dolaştırmaya geldik. Yani boğaz manzaralı yerde <laughs> dolaşması çok garip değil mi ama? Orada.
Yaşıyorsun bu hayatı Barni.
Ve şaşırtıcı bir derecede bizi zorlamıyor ilk defa dışarıya çıkmasına rağmen, değil mi?
Evet, şu anda çok alışkınmış gibi davranıyor. Sadece kuş, köpek, kedi ilk kez gördüğü için bunları her şey dikkatini çekiyor. Onlara gitmek istiyor. Bazı kediler tabii ki bildiği için <laughs> köpekleri gelmek istemiyorlar ama Barni çok arkadaş canlısı olduğu için bütün hayvanlarla arkadaş olmak istiyor şu an.
Evet, hatta kediler şurada, gösterelim bak, şurada yatıyorlar. Orada yattıkları için Barni devamlı onların yanına gitmek istiyor. Hadi dolaş bakalım Barni biraz.
Kedi.
Belki tuvaletini yaparsın ha. Ne dersin, yapar mısın? Barni koklama hadi Barni.
Şöyle. Hadi gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Koş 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 koş.
Barni yeşillikleri gayet sevdi, toprağa zıplaya zıplaya koşuyor. Kargaların, güvercinlerin yanından gitmek istiyor devamlı. Barni otur. Aferin oğluma. Yat. Barni yat. Aferin oğluma benim. Aferin.
Dinlenelim biraz. <laughs> Koşturdu bizi.
Birazcık dinleyelim. Şimdi hadi devam edelim Barni.
Bilemedim onu.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Çıkarayım mı tasmasını?
Çıkartalım, bir salalım. Ben şimdi topunu göstereceğim.
Barni otur.
Topunu göstereceğim ve bana odaklanacak tamamen.
Aferin.
Bak bakışlara bak, bakışlara bak. Otur. Bekle. Bekle. Koş. Dışarıya çıkartmak istiyorsanız kesinlikle çok dikkatini çeken bir oyuncayla beraber çıkartın.
Gel.
Yoksa dikkati sizden dağılır, etrafa gider. Şu anda oyun moduna girdiği için tamamen bizimle oynayacak artık.
Hadi geç.
Başka insanları rahatsız etsin istemiyoruz. Getir oğlum topunu. Gel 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 gel. Gel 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 gel. <laughs> Bak topunu bıraktı. Evet, bir daha atıyoruz. To şeye, çimen toprağa doğru at.
Barni otur. Yakala.
Evet.
Aferin sana.
Gayet başarılısın.
Aferin.
Gayet.
Bırak topunu. Aferin.
Evet, hiçbir yere kaçmıyorsun. Aferin ilk çıkmana rağmen. Getir topunu oğlum.
Gel buraya. Getir.
Bir de topunu verse <laughs> çok güzel olacak.
Hazır mısın?
Bir oturttur.
Atıyorum. Otur. Hazır ol. Yakala. Otur, gel buraya. Bekle. Atayım.
At.
Bekle. Yakala. Gel gel koş. Aferin oğlum sana, gel. Aferin sana. Bırak. Bırak. Getir. Hadi getir topunu. At. Aferin sana. Gel. Yakala. Aferin oğlum. Gel. Aferin. Otur. Barney otur. Aferin. Koş. Aferin, aferin, aferin. Bırak topunu gelsin. Vermeyeceğim.
Yıldız Parkı'nda sadece köpekler, kediler dolaşmıyor. Sincaplar da var. Daha önce de görmüştük sincap.
Evet.
Ama şu anda Barney'i salamıyoruz çünkü sincaba doğru gitme ihtimali çok yüksek ki oraya kilitlendi şu anda. Şöyle baktığınız zaman zaten buradan sincabı kesiyordu az önce.
Yakalama ihtimali yok gerçi ama.
Tabii sincabı yakalama ihtimali yok ama bir şeyler yiyor galiba. Yine ağzına bir şeyler tıkıyor sincaplar. Barney, sincap arkadaşın olsun mu? Herkesle arkadaş olmak istiyorsun. Barney, sincap arkadaşın olsun mu?
Olsun. Ben gidiyorum sincaba doğru.
Oh. Barney sincabı böyle izliyor şu anda. Sincap şurada. Burada. Barney ise sincapın yanına gitmek istiyor şu anda. Ama herkesle arkadaşlık edemezsin. Barney, kargalar da var. Bırakmadığımız için şimdi üzdü. Bırak. Hayır Barney. Mutlu oldun mu dışarıya gelmek için?
Oldum ama kargalara da gitmek istiyorum.
Kargalara mı sincaba mı? Barney. Oğlum. <laughs>
Gitti bak, sincap yok zaten şimdi.
Barney'i ilk defa dışarıya bugün çıkarttık. Nasıldı sence performansı?
Bence çok iyiydi. Çok uyumlu bir köpek zaten. Ve tasmayla gezmeye de evde biraz alışmıştı. Dışarıda da çok zorlanmadı. Ee, burası da bizim evimize çok yakın bir yer. Arabayla çok kısa mesafede geldik. O yüzden arabada da sorun yaşamadı. Ee, ne yapalım? Biraz da sahile inelim mi?
Biraz da sahile inelim. O görüntüleri de sizinle paylaşalım. Videoyu ama burada bitirelim. Kesinlikle köpeğinizi, yavru köpeğinizi dışarıya çıkart. Aşıları bittiği zaman tabii ki.
Dışarıya çıkartabilirsiniz ama bizim gibi bir tane top veya en sevdiği oyuncağı yanınıza alın ki salmak isterseniz devamlı odağı sizde olsun.
Evet ve boyun tasması takarak çıkartmalısınız ilk başta. Yani bizim bütün izlediğimiz eğitmenler öyle söylüyordu ki çok da yararlı oldu. Göğüs tasmasında çok kuvvetli olduğu için kaçmaya çalıştığında onu tutmamız zor oluyor ama boyun tasmasında devamlı yanımızda yürümek zorunda kalıyor.
Evet, aslında Barney'nin göğüs tasması da var ama onu arabada emniyet için kullanacağız sadece. Şimdilik gayet güzel bir dışarı performansı yarattı. Bizi üzmedi.
Hadi git.
Şu an gitti. Zaten videolarda da gördünüz, topunu gösterdiğimiz anda bütün ilgi odağı bizde oluyor. Çünkü evde çok fazla topla pratik yaptı, oyun oynadı. Bunu da dışarıya çıktığımız zaman kullanıyoruz artık. Bizim için çok büyük bir kolaylık oldu. Siz de bunu aynı şekilde top veya benzeri bir oyuncakla yapabilirsiniz. Biz size o zaman videoyu burada bitirelim. Sahildeki görüntülerle baş başa bırakalım. Hoşça kalın.